Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asalet Çalışkan. Bugün sizlerle çok tatlı bir bere çalışması yapacağız. Videonun başında yine sizlere detaylı fotoğrafını paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Beremizde pompon ve tavşan süslemesi kullandım ben. Bütün detaylarını video içerisinde paylaşacağım. Malzemelerime gelirsek de ipim Kartopu No 1 arkadaşlar. 100 gram 160 metre kalın bir ip arkadaşlar bu. O yüzden tığ numaram 3,5. Sizler elinize göre 4 numarada kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ben bunu 6-12 aylık yapacağım. Ama video içerisinde yine sizlere tablo paylaşacağım. Oradan dilediğiniz yaşlara göre ölçüleri alıp yapabilirsiniz. Eğer ince bir iple yapmak isterseniz nasıl yapmalısınız? Sayılarınız nasıl olmalı? Tığ numaranız kaç olmalı? Bunların da detaylarını bundan sonraki kısımda, yapılış kısmında anlattım arkadaşlar. Tüm detaylara video içerisinde rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Tavşan yapımını ayrı bir videoda anlattım detaylı olarak. Onun açıklama kısmına linkini ekliyorum. Artı arkadaşlar bu benim sayfamda Instagram'dan takip eden arkadaşlarım varsa görmüşlerdir. Tavşanlı bir takım arkadaşlar. Atkı, patik, bere, hırkadan oluşan dörtlü bir takım. Ben patik yapımını birkaç video önce paylaşmıştım ama açıklama kısmına yine linkini ekleyeceğim. Çok rahatlıkla oradan ulaşabilirsiniz. Eğer benim gibi takım yapmak isterseniz bereden, patikten başlayabilirsiniz. Bir sonraki videomda da hırkanın yapımını paylaşacağım arkadaşlar. O da çok tatlı tavşanlı bir hırka olacak. Detaylarını paylaşacağım dediğim gibi. Şimdi bu videoda beremizi yapacağız. Şu şekilde tepeden başlayacağız ve bu kısımda bitecek. Çok tatlı tığ işi ve oldukça kolay bir bere arkadaşlar. Pompon yapımını da yine göstereceğim. Tüm detaylarıyla paylaşacağım. Şu şekilde yakından da göstereyim size. Yapımı gerçekten yapabileceğiniz en kolay bere modellerinden biri arkadaşlar. Ama sonuç gördüğünüz gibi çok tatlı. Ben bu modelden oldukça sipariş aldım ve alıyorum. Eğer aramızda satış yapan arkadaşlarım varsa bence örüp sayfalarında paylaşmaları lazım. Çünkü gerçekten çok ilgi görüyor. İlk işlediğim ilk günden beri sürekli sipariş aldığım bir model. Şimdi eğer hazırsanız yapımına başlayalım. Şimdi arkadaşlar örgüye başlamadan önce şu tavşanla ilgili bilgi vermek istiyorum. Tavşanı arkadaşlar sihirli halka yaparak başladım.
Önce 6 sık iğne yaptım. İkinci sırada hepsine çift battım. 12 sık iğne yaptım. Daha sonra bir tek bir çift yaptım. 18 sık iğne. Daha sonra 2 tek bir çift yaptım. Daha sonra 3 tek bir çift yaptım. 3 tek bir çift yaptıktan sonra başlangıçtan itibaren 10 sıra olana kadar ördüm. 10 sıra olduktan sonra arkadaşlar 3 tek bir çift, 3 tek 1 eksilt, 2 tek 1 eksilt, 1 tek 1 eksilt. Sonra hepsini birden keserekten kapattım. Gözleri de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 ile 10. sıra arasına gözlerimi 5'er sık iğne kalarak ekledim. Taktım. Daha sonra kulaklar içinde sihirli halka yaptım. Yine 5 sık iğne yaptım. İçerisine hepsine çift battım. 10 tane sık iğnem oldu. Bu 10 tane sık iğneyi 10 sıra boyunca ördüm. Daha sonra ikiye katlayarak diktim. Ayrıntılı videosunu dediğim gibi kanalımda mevcut. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Videoya bakarak da yapabilirsiniz. Ama teknik olarak bilen arkadaşlarım bu verdiğim sayılara göre de işleyebilirsiniz. Dediğim gibi ipim biraz kalınca, o yüzden 3,5 numarayla öreceğim ben. Sizler eğer bebek ipiyle yaparsanız 2-2,5 numarayla örebilirsiniz arkadaşlar. Benim ipim söylediğim gibi açıklama kısmında söylediğim gibi 100 gram 160 yanlış hatırlamıyorsam hemen bakacağım. 160 metre arkadaşlar. Artı vereceğim bilgi, evet. Şimdi ben 6-12 aylık öreceğim bu bereyi. Sizler daha küçük veya daha büyük yapmak isterseniz sayı olaraktan ziyade size ölçü olarak vereceğim. Hemen şimdi ekranıma ölçü tablosunu yansıtıyorum. Buradan bu tablodan yararlanabilirsiniz. Şimdi hazırsanız başlayalım. Hem işledikten sonra ölçü tablosunu nasıl kullanacağınızı da video içerisinde sizlere ayrıntılı şekilde anlatacağım. Şimdi parmağımı ipime doladım. Daha sonra diğer yandaki parmağıma iki kere ipimi doluyorum. Şu şekilde batıyorum. İpimi aldım. 1, 2. Şimdi çıkartabilirim. 3. 3 zincir çektim. Daha sonra tığıma ipimi aldım. İkili trabzan öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Daha sonra bu arayı sihirli halkamı kapatacağım. Önce ipimin birini çekiyorum. Daha sonra şu ipimi çekerek arayı kapatıyorum. İlk çektiğim 3 tane zincirin tepesine batıyorum. Şu kısa ipimi birlikte işleyeceğim. Birleştirdim. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu 11 tane yaptığım ikili trabzanların tepesine hepsine çift batıyorum arkadaşlar. 11 trabzanım toplamda 22 trabzan olacak bu sırada. Her sıramızda arkadaşlar 11 tane trabzan arttırmış olacağız mevcut sayıya. Eğer 6-12 aylık değil de daha büyük yaş için yapacaksanız 12 trabzanla başlayabilirsiniz. Daha küçük yapacaksanız 10 trabzanla başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayılar normal bebek ipleri için de geçerli. Ben şu an bir bebek takımına başladım. Bittikten sonra bütün takımında paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Patiğin yapılışını daha önce paylaşmıştım, tavşanlı patiğin yapımını. Onu da yine açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak yapabilirsiniz. İlk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum ve birleştiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi bu sırada bir tek bir çift yapacağım. İlk tek trabzanımı yaptım. Yanındaki trabzanın tepesine 2 tane batıyorum aynı yere. Şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Onun yanındaki trabzana 1, 2 yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak yapıp gelelim.
Şimdi geldik sıra başına arkadaşlar. Yine ilk yaptığım trabzana birleştirmemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Burada da bir trabzan, yanındakine bir trabzan, onun yanındakine çift batıyorum. Yani iki tek, üçüncüsüne çift batıyorum. Böyle sıra sonuna kadar yapalım. Şimdi arkadaşlar bu sırayı da bitirdim, birleştirdim. 3 tane zincirimi çektim. Tekrar ikili trabzanla devam ediyoruz hala. 1, 2, 3 tane trabzanımı yaptım. Dördüncüsüne çift batıyorum. 1, 2, 3 trabzan yaptım. Dördüncüsüne 2 tane trabzan yapıyorum aynı yere. Bu sırayı da bu şekilde yapıp tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar geldik yine sıra başına. Burada yine 3 tane zincirimi çektim. Başlıyorum tek trabzanlarımı örmeye. 2, 3 ve 4. 5. trabzanın tepesine 2 tane aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Yani 4 tek bir çift olarak bu sıramızı da işleyeceğiz. Pardon. 4 tek, beşincisine çift batıyorum. Evet arkadaşlar, 4 tek bir çiftimizi de yaptık. Şimdi 5 tek bir çift sıramızı yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tek bir çift yaptım. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Daha sonra ölçme işlemi yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki sıramda arttırma yok. Hemen lütfen arttırmaya geçmeyin eğer benimle birlikte aynı ilerliyorsanız. Dediğim gibi sıra sonunda arttırmamızı yapıp daha sonra ölçme işlemimizi yapalım. Ona göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu sıradan sonra 5 tek bir Arttırma yaptıktan sonra dikkatli bir şekilde ilerleyeceğiz. Fazla arttırma veya eksik arttırma yapmamak için. Şimdi 5 tek bir arttır sıramızı tamamlayalım. Gelelim. Şimdi evet arkadaşlar, en son 5 tek bir arttır yaptık. Daha sonra o sıradan sonra ben bir sıra düz sıra gittim. Daha iyi ölçüm yapabilmek için arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi geldim ölçüye. Bakın hemen birlikte yine ölçelim. Toplamda şöyle 17-18 santim arası uzunlukta oldu. Tavşanımı da alttan bir sırayı bıraktım. İkinci sıranın başlangıcına koydum. Oradan diktim arkadaşlar böyle. Tavşanımı da diktim. Şimdi üst tarafa bir de pompon yapacağız. Ben pompon için böyle pomponmatik dediğimiz bu aleti kullanacağım. Eminim aramızda bilen arkadaşlarım vardır ama yine de şöyle göstereyim. Şöyle iki parçalı burası arkadaşlar. Bu ipimi buraya istediğim kalınlıkta olana kadar dolayacağım arkadaşlar. Daha sonra ipimi keseceğim. Şurayı değil yalnız. Bu ipi keseceğim. Şu tarafı aynı şekilde dolayacağım. İkisini de dolayayım ipimi, hemen geliyorum. Şimdi böyle iki tarafa da ipimi doladım arkadaşlar. Kapatıyorum. Daha sonra ipimi kesiyorum. Parmağımızla destek verelim ki açılmasın. Evet. Daha sonra bu tarafımı da yine ipi kesiyorum. İpimden bir parça aldım. Şimdi şu aradaki boşluktan geçiriyorum. İyice sıkıyorum. Kopmamasına dikkat ediyorum. Şöyle bir kere doladım. Bir kere daha düğümümü atıyorum.
Evet. Bunlar bizim bağlayacağımız ip arkadaşlar. Onları kesmeyelim yanlışlıkla. Açıyorum ve oldukça az iplik zafiyatıyla pomponumuz hazır. Bu pomponlar makineleri bu yüzden çok iyi arkadaşlar. Normal böyle elimize falan doladığımızda veya kartona doladığımızda daha fazla iplik harcayabiliyoruz. Ama bu pompon aletleriyle daha az ip kullanmış oluyoruz. Şimdi şu tepeden girdim. Bir ipimi şöyle çektim. Daha sonra onun karşısına gelecek yerden batıyorum. Şu diğer uzun ipimi alıyorum ve onu da geçiriyorum. Daha sonra pomponum iyice tepeye yapışacak şekilde iki ipimi de çekiyorum sıkıca. Şu şekilde iyice sıkıyorum arkadaşlar. Birkaç kere düğümümü açıyorum. Evet. Şimdi bu ipimi kısaca kesebilirim buradaki iplerimi. Bu işlem de tamam. Böylelikle hatta şu tavşanı ben şöyle yan tarafına getiriyorum. Böylelikle arkadaşlar beremiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok tatlı bir tavşan bere çalışması oldu. Şöyle yakından tekrar göstereyim. Buraya kadar beni izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Yaptığınız bereleri benimle paylaşırsanız eğer Asaletin Attire Hobileri Instagram hesabından bana fotoğraf atabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa yorum kısmında sorarsanız eğer daha çabuk dönüş yapıyorum. Bazen arkadaşlar Instagram hesabından sormak istiyorlar ama oradan çok geç dönüş yapabiliyorum arkadaşlar. YouTube'da sorularınıza daha kısa, daha hızlı bir şekilde dönüş yapabiliyorum. Başka paylaşmamı istediğiniz modeller varsa arkadaşlar yine bunları da yorum kısmında yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.